Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün e, kuşlarımızı falan salacağız. E, şöyle bir dışarı salacağız. E, yalnız şurada bir krem var. E, kremin yavruları var biliyorsunuz, şurada yavru geldi bakın. E, o krem yumurtlayacak ama. <laughs> Bakın şu an hatta yumurtasını yapmaya çalışıyor gibi. Bilmiyorum, belki video esnasında yumurtlar. Şu an bakın nasıl e, zorlanıyor. Ya orada da elime geliyor bakın. Gel, gel. Yavru geldi elime bakın arkadaşlar şöyle. Alıştı bayağı ya bunlar bana. Yavrular diğer e, benim Arap yavruları biliyorsunuz, onlar gibi değil bunlar. Bunlar bayağı ke- kendim alıştırdım. Kuşun bakın arkadaşlar, diğer yavrular, diğer yavrular diyorum, diğer kuşlar. E, kafa kafası tüylerini falan yolmuşlar. Bu biraz zayıf kaldığı için öyle hırpalanmış ama sıkıntı yok arkadaşlar, kendini toparlıyor. Diğer bunun kardeşi var. Kardeşi maşallah sapasağlam, bunun gibi değil. Şöyle insin o. Hı. Kardeşi birazdan çıkar zaten, görürsünüz. Arkadaşlar yalnız bu da büyüyor ya. Bu da e, yani ölür diye tahmin ediyordum da öl-, ölmüyor yani. Ölmeyecek inşallah. Büyüyor, biraz zayıf kalmış sadece. Şöyle e, kötü bir görüntü hani kafasının şurasındaki bir şey olması, tüylerin yolmuş olması ama artık kendine hani şey yapmıyor, dövdürmelerine falan izin vermiyor. Diğer yavru bakın çıkmış şurada. Şuradaki benim e, diğer onun kardeşi olan yavru. Şunu da şey yapalım. Gelsin şöyle elime bu. Gel. Gel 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 gel. Tamam. Gelsin bu. Şunu şöyle şey yapalım arkadaşlar. Aşağı indireyim ben. Hop. Tamam. Bakın arkadaşlar, kardeşi de burada. Kardeşi yerdeki e, çakıl taşlarından yiyor şurada kardeşi. Kardeşi bayağı bildiğin yetişkin kuş oldu yani nereden baksanız. Şu hünkârları da salalım. Onlar da çıksınlar. E, o yaralı kuşa ne oldu diyeceksiniz arkadaşlar. Sahibini buldum ben onun. E, Güvercin Federasyonu'nun şeyine girdiğimizde, sitesine girdiğimizde e, kodu, kodu giriyorsunuz arkadaşlar oraya. Kayıtlı oluyormuş internete. Ben oradan sahibinin adını, ismini buldum. Bursalıymış. Oradan ismini buldum. Face'ten de ulaştım. Kuşu sahibine geri verdim. Sahibi de hani sağ olsun hani çok e, teşekkür etti kendisi. Hani dedi böyle insanlar kaldı mı gibisinden falan. Arkadaşlar yani kuşçuluk bunu gerektirir yani. Bu e, siz de emek veriyorsunuz, onlar da emek veriyorlar. Yani her türlü karşılıklı her şey arkadaşlar bu e, kuşçuluk camiasında. Hani bugün size, yarın bana, ama bana daha hiç olmadı bilmiyorum. <laughs> Yani giden kuşumu hiç geri getirmediler. Umarım yani böyle insanlara örnek olurum. E, sizlere örnek olurum ki böyle kuşçular yetişir benim gibi inşallah. E, kuşçular yetişir ki hani kuşçuluk biraz daha ilerlemiş olur. Yani cidden hani eski, çok eskilerden varmış, ben bilmiyorum. Hani çok eskilerden e, şöyle güzel iyi abilerimiz varmış. Kuşçuluğa gönül vermiş abilerimiz varmış. Böyle hani Bir kuş kaybı olduğunda falan hemen e, ortaya çıkartan, hiç gömücülük yapmayan. Ama artık öyle bir şey söz konusu değil maalesef. E, yani insanlar arkadaşlar değiştiler, bilmiyorum niye böyle oldu. Adam bir kuş buluyor, hani değersiz bir kuş olsa bile adam gömüyor yani. beş liraya on liraya satarım diyor. Alıyor, vermiyor. Ya ben hani ilk bir kuş hani geldiği zaman buraya avara, avara inerse, hani kaçak bir kuş inerse ilk sahibini arıyorum arkadaşlar. Çevremde de yoksa hani çevremdekilere söylüyorum, bakın hani tanıdıklarınız varsa diye. Böyle bir kuşu olan varsa gelsin alsın diyorum. Yoksa hani kendime ayırırım yani. Yapacak da bir şey yok. Hani kuşu salsak doğaya başka bir adama gidecek. Yani belki de daha kötü ellere geçecek. O, o yüzden hani kendime alıyorum ama hani yakaladığınız kuşu çevreye sorun arkadaşlar. Çevredeki kuşçulara sorun. Muhtemelen onların oluyor. Ee, kışın çok hani kuş yakaladım. Kelebek türü kuşlar çok yakaladım. Siz de biliyorsunuz. Hep geri verdik yani kuşları. Bir tane miski vardı. Onu geri vermedim. O da hiç, hiç kimsenin değilmiş arkadaşlar. Civardaki kimsenin değilmiş. Yani vermedik onu. Çünkü sahibi yoktu. Onu besledim biraz. Sonra onu da sahiplendirdik başka birine. E, tabii şunu da açayım ben. Burada arkadaşlar diğer hünkârlarımız e, yumurtada yatıyorlar. Arkadaşlar kusura bakmayın, biraz hani kafanızı ağrıttım ama hani bu konuda e, bu hani geri verme konusunda falan. Yani çünkü çok e, önemli bir konu olduğu için bu kadar kafanızı ağrıttım arkadaşlar. Hani siz ne kadar e, benim gibi ya da diğer kuşçu abileriniz gibi böyle duyarlı olursanız ilerideki kuşçular için de daha iyi olur diye düşünüyorum. Arkadaşlar yani bir, bir kuş için yani kalp kırmaya, hani günahını almaya insanların gerek yok. Yani onun emeği sonuçta. Onun emeği olduğu için de emeğe saygı diyoruz arkadaşlar ve kuşları iade ediyoruz. Bizim kuşlar da bayağı acıkmışlar ya. Arkadaşlar bu şekilde. Yalnız e, o hani gördüğünüz kuşun da kanadı yavaş yavaş toparlamaya başlıyordu zaten. E, sargılı bir şekilde verdim. Ama hani sargılı, e, sardığım şekli beğenmedi arkadaş. Dedi hani bu şekilde sarılmaz, ben bil-, bilmediğim için. O tekrardan düzeltirim dedi. İyileşir dedi. İnşallah da iyileşir. Bayağı da değerli bir kuşmuş arkadaşlar, söylediğim gibi. E, kuşun değeri iki bin lira civarındaymış. E, tam rakam vermeyeyim. Suriye'den getirmiş kendisi. Kendi damızlıymış. Damızlı olduğu için zaten e, çok çevreyi bilmediği için de kaybolmuş ve düşmüş yere. Ben atmaca vurdu sanıyordum ama atmaca vurmamış arkadaşlar kuşa. E, kendi, kendi yere düşmüş. Zaten atmaca vursaydı dedi bu kuş yaşamazdı dedi. Hani atmacaların pençelerindeki o mikroplar varmış. O mikrop e, kana karıştığı zaman kuş zaten kay-, kayboluyormuş yani. Kaybediyormuşuz kuşu.
Yani bunu da ilk kez öğrendim. Bizim kıran uçacak gibi yapıyor da uçmuyor. Neyse uçmasın ya. Hava o kadar çok iyi değil. Şöyle biraz kapalı bir hava var. Ya uçsa da geri gelir, sıkıntı yok da. Bugün uçurmak istemiyorum kuşları. Şurada postalar uçuyor arkadaşlar, bakın orada gibi posta var. Ee, bu abi kuşlarını bir salıyor arkadaşlar. Ya ben diyeyim üç saat, siz deyin dört saat. Bu kuşlar hep uçuyor arkadaşlar. Yani yarışçı kuşların hepsi. Ee, postaya o yüzden bir merakım vardı bir ara. Hatırlarsınız almıştım iki çift ama bir türlü üretemediğim için de e, bu sevdadan vazgeçtim. O yüzden hani <laughs> üretemedim yani, kuşlar üremediler bir türlü. Çiftleşiyorlardı ama ben, ben de yumurtlamıyorlardı. Çünkü arkadaşlar hani türler farklıydı. Tek tek tip beslemek lazımmış postaları. Hani bilmiyordum. Mesela bu kümesin komple hepsi posta olması gerekiyormuş yani. Hani farklı ırklar olduğu zaman ya onlara baskı kuruyorlar ya da onlara onlar baskıya maruz kalıyor diğer ırklar tarafından. Öyle yani yumurtlayamıyorlar, kendilerine güvenemiyorlar. Bu şekilde üretemedik yani kuşları. O yüzden ben de verdim. Onların yerine hünkâr aldım. Hünkârlardan memnunum. İnşallah onları da üreteceğiz. Hani daha çok da çoğaltacağız inşallah. Şurada zaten yumurtamız var. İnşallah diğerlerinden de yumurta alacağım. Bakalım. Ama biraz daha zamanı var şu mavi kanat hünkârların. Biraz daha zamanları var. Ee, şu beyaz bangolardan e, yavru almak istiyorum bir de arkadaşlar. Onların yumurtası vardı. Yumurtasını aldım arkadaşlar onu ben. Yumurtalarını aldım. Şimdi tekrar bakın erkek e, yumurtaya kovalıyor. Çiftleşiyorlar, yine yumurtlarlar muhtemelen. Bu sefer almayacağım yumurtalarını, yumurtlasınlar. E, bir de onları uçurayım ben ya. Şu bangoların uçmasını seviyorum. Uçsun onlar. Şöyle ben bir uçurayım. Uçtuklarında bayağı uçuyorlar. Şu şeylerle birlikte. Şöyle uçuralım biraz kuşları, uçsunlar. Uçurmayacaktım da dedim yine uçurayım şöyle, bakın arkadaşlar uçuyorlar. Mardinler alçaktan uçuyor. Bangolar bayağı yük- yükseldiler. Şöyle bakın bangolar yukarıda. Mardinler aşağıda uçuyorlar. Şöyle bangolar bakın. Takım halinde uçuyor. O yüzden bango kuşunu da seviyorum arkadaşlar. Yani hani takım takım uçuyorlar. Ee, şöyle. Takım takım uçuyorlar. Ee, ve de rahatlıkla iniyorlar buralara. Ee, şöyle bakın üç Mardin ayrı. iki, iki bango ayrı uçuyor. Bangolar şu an gözüküyor mu bilmiyorum. Çok küçüldüler. Ee, şimdi sıkarak yaklaştılar yine evine. Güzel uçuyorlar ya kuşlar. Maşallahları var. Bangolar hele zaten bangoları seviyorum ya. Bakın şuradalar.
Yavrular da anneden yem istiyor. Bayağı acıkmışlar. Ya yeme düştüler ama tam anlamıyla hani böyle sadece komple kendileri yem yemiyorlar. Hani yine anne babaya hala muhtaçlar tam olarak. Ee, sadece kuru yemle beslenemiyorlar. Daha hiç su içerken görmedim arkadaşlar bunları. O yüzden herhalde anne babaya muhtaçlar. Su iç, içmeyi bilmiyorlar daha. Yemiyorlar ama su içmiyorlar. Bizim Mardinler çok uzağa gitti ya bu sefer. Allah oradan dönerler ya, tamam döndüler. Orada anne de besliyor yavruları. Bizim Mardinler baya baya uçtu bu, bu sefer yani. Mardinlerden biri miski biri krem arkadaşlar. Onlar e, eş olmuşlar. Bakalım yavru nasıl verecekler bilmiyorum. Belki de e, satabilirim. Yani çünkü Bango'ya dönmek istiyorum. E, satabilirim. İndi bakın arkadaşlar kendisi. Yalnız bizim bangolar falan nerede onu, onu bilmiyorum. Beyaz bir tane de e, şeyim vardı benim. O nereye gitti bilmiyorum hiç. Ne tarafta uçuyorlar. E, beyaz inmiş arkadaşlar burada. Diğer bangoların nerede olduğundan haberim yok. Çünkü diğer bangolar kafasına göre takılıyorlar arkadaşlar. Yani diğer bangolar kayboluyorlar. Tekrardan geri geliyorlar. Görmüyorum yani hiç. E, çatı olduğu için göremiyorum. Muhtemelen tam tepesinde dönüyorlardır etrafta. <coughs> Sorun bundan ibaret arkadaşlar. Bangolar sanırım şuradaki postalara karışmış diyeceğim ama yok yok. Onlara karışmamışlar. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun isterseniz. Ee, yarın inşallah yeni video atacağım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.